Kız Kulesi. Bir zamanlar Bizans İmparatorluğu'nun ihtişamlı döneminde bir kralın her şeyden çok sevdiği güzeller güzeli bir kızı vardı. Bir gün saraya gelen bir kahin, kralın huzurunu bozacak bir kehanette bulundu. Kahin, kızının on sekiz yaşına geldiğinde bir yılan tarafından ısırılarak öleceğini söyledi. Kral, kızını bu acı sondan korumak için denizin ortasında küçük bir ada üzerinde bir kule inşa ettirdi. Kızını bu kuleye yerleştirerek onu yılanlardan koruyabileceğine inanıyordu. Kral, kızının yanında sadık hizmetçilerini ve en iyi öğretmenlerini de gönderdi. Kız, kulede güvende, mutlu ve bilgili bir şekilde büyüyordu. Zaman su gibi akıp geçti ve kız on sekiz yaşına bastı. Kral, bu özel günü kutlamak için en iyi bahçelerden toplanmış taze meyvelerle dolu, özenle süslenmiş bir sepet hazırlattı ve onu kızına gönderdi. Fakat sepetin içine fark edilmeden giren bir yılan, kralın tüm önlemlerini boşa çıkaracaktı. Kız, sepeti açtığında gözleri parladı. Meyvelerin güzelliği ve kokusu ona mutluluk verdi. Elini uzatıp bir meyve aldığında yılan da harekete geçti. Kız aniden elinde bir acı hissetti ve ne olduğunu anlayamadan yatağına yığıldı. Yılan kehaneti gerçekleştirmişti. Haber saraya ulaştı ve artık bu kule kral için bir hüzün ve trajedi sembolü haline gelmişti. O günden sonra buranın adı Kız Kulesi olarak anıldı.